karesinde. İmamoğlu mu, Özgür Özel mi, yoksa Kılıçdaroğlu için mi? Cevap evet. Ekrem e, İmamoğlu için değil, Özgür Özel için de değil ama Kemal Kılıçdaroğlu için çember daralıyor. Daha da daralmaya devam edecek. Çünkü e, değişim olmadığı müddetçe, yenilenme olmadığı müddetçe eğer Kemal Bey'le gidecek olurlarsa, Kemal Bey'le gidilecek olursa e, Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir sonuç alacak, yenilgi alacak. sekiz ay sonraki yerel seçimlerde e, Kemal Bey için e, çember gerçekten daralıyor. O başlığı koyabilirsin Ahmet. E, atmıştım sana öyle bir başlık. Kemal Bey için çember daralıyor başlığı bence önemli. Ha, çünkü artık toplum içerisine çıkacak bir hal kalmadı. Ne kendisinde ne de partilerinde. Psikolojik olarak bozuklar zaten. Yani o yenilginin daha e, psikolojisini atlatamamışlar. Yenilginin e, veya mağlubiyetin, başarısızlığın nedenini bile açıklayamıyorlar. Onu bir başarı hikayesi gibi utanmasalar anlatacaklar millete. İşte Ali Mahir Bey'in veya işte Mahmut Tanal'ın geçen gün, işte ne bileyim Mustafa Sarıgül'ün e, e, vatandaşa yaptıkları e, parmak sallamaları, ittirmeleri, efendime söyleyeyim Kemal Kılıçdaroğlu'nun arabasının içinde oturması, işte yumruklayarak ondan sonra gel barikata kardeşim dedikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkması. Ha, bu, mesela bence Hatay'a gidemez. Hatay'a gitse bile protesto edilir Kemal Kılıçdaroğlu. O zeytinlerini korumak için insanların yanına gitse protesto edilecektir. Çünkü bundan sonra halkın arasında karıştıkları her yerde Kılıçdaroğlu ve ekibi protesto edilecektir. Göreceksiniz bunu. Bunu zaten Cuma söylemiştim Akbelen'e gitmeden önce. Aklın yolu bir. Ama aynı şey Özgür Özel için veya e, Ekrem İmamoğlu için geçerli değil.